Hulusi, Hello Neighbor. Ah, Hello Neighbor, Hulusi nerede? Bilmiyorum nereye gittiyse. Daha hani buradaydı ama şimdi yok. Size ne getirdim bak. Süt burger. İstiyor musun? Evet istiyorum tabii. Versene. Al bakalım. Hulusi yok ama. Ben gelince veririm. Bana bırak, tamam mı? İyi, al bakalım. Sakın unutma, tamam mı? Hulusi'ye ver, hepsini yeme. Tamam tamam, sen git hadi. Evet, annesi de gitti. Hulusi de ortada yok. Ben bunların ikisini de yiyeyim. Nom nom. Wow, çok güzeldi be. İkincisinde sıra. Hop. Oh, bu da çok güzeldi. Bir lokmada yedim hepsini. Wow, iki tane süt burger yedim. Hulusi'ye bırakmadım. <laughs> Gelince çok kızacak ama neyse, gitti artık.
Anne anne, süt burger aldın mı?
Evet anneciğim, almıştım. İçeri koydum.
Nerede anne?
Hello Neighbor'a vermiştim anneciğim. Aa, Hello Neighbor, ne yaptın? Süt burger vardı, ne yaptın? O Hulusi'nin de. Ya bilmiyorum ki, bir tanesini yedim ama öbürünü bilmiyorum. Bilmiyorum ki ne yaptım acaba ya. Karnım da çok ağrıyor bu arada. Yoksa hepsini mi yedin? Ya Hulusi'nin de o.
Evet.
Ya evet, yemiş olabilirim. Dayanamadım çünkü, ne yapayım? Yedim gitti.
Niye yedin?
Ya gitme. Yedim işte, ne olacak?
Sen
Durun durun, tam kavga etmeyin. Tamam.
Git evden altı. Nereye sakladın? Nereye sakladın?
Hello Neighbor, evet nereye sakladın? Ne çabuk yedin emi, ver hadi. Nereye sakladın, çıkart. Yedim diyorum ya, inanmıyor musunuz? Yedim diyorum. Hulusi yemiş ama anneciğim ya. Yemiş, ne yapacağız?
Zıplattırak.
Zıplattıralım mı?
Evet.
Hadi bakalım Hello Neighbor, zıpla. Kalk. Ha, spor yap biraz. Zıpla bakalım. Evet, zıpla.
Zıpla da insin.
Hadi bakalım zıpla Hello Neighbor. Yedi. Aa, düştü anneciğim, gördün mü? Ah seni gidi. Karnına mı sakladın? Evet ya. <laughs> Size şaka yapayım dedim. Nasıl şaka ama? Evet, çok güzel bir şaka gerçekten. Ah seni yaramaz seni. Ver bakalım. Hello Neighbor'a ver bir tanesini Hulusi. Bir tanesini Hello Neighbor'a ver. Tut. Evet. Yiyebilirsiniz, hadi bakalım. Sevindin mi anneciğim? Afiyet olsun ikinize de.
Sana da.
Oley oley oley. Süpürger süpürger. Çok güzel bu süpürgeler. Hani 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 hani. Hanıma yayla kela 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 ke. Vazadela Lake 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 lake. Ay keyifler de yerinde bakıyorum da. Açın bakalım süt burgerlerinizi.
Açamayız.
Hadi aç.
Biz bunu yemekten sonra yeriz.
Öyle mi? Tamam o zaman. Verin hadi. Aferin size.